Hı. Maşallah, çok tatlı.
Evet Uygar Bey. Bana oğlumu kimin öldürdüğünü söyler misiniz artık?
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim bir saniye. Yalnız önce dün olanlardan haberiniz vardır umarım.
Olanlardan derken? Yo. Ne oldu?
Ali Bey'in Köksal Eğilmez cinayetinin şüphelisi olarak gözaltına alınmasından bahsediyorum.
Ali gözaltına mı alındı?
Sakin olun, sakin olun. Zaten aklandı. Muhtemelen salıvermişlerdir. Zaten asıl mesele bütün bu olanların oğlunuzun ölümüyle ilgisi. Özlem Hanım, benim karım Sevda Eğilmez'in babası Köksal Eğilmez'dir oğlunuzu öldüren. Ali Bey de Köksal Bey öldürüldüğü sırada bu konuyu konuşmak üzere onun yanındaydı.
Aa, bir dakika. Ali, Ali biliyor mu bunları?
Dün öğrendi.
Ben gideyim.
Özlem Hanım, Özlem Hanım. Ee, sizi üzmek değil niyetim ancak bir anne olarak bilmeniz gerektiğini düşündüm.
Anne.
Özlem Hanım, benim karım Sevda Eğilmez'in babası Köksal Eğilmez'dir oğlunuzu öldüren.
Özlem, neredesin sen? Telefonlarını da açmıyorsun. Alican nerede?
Alican annemin evinde.
Neden? Gitmek istemiyordu oraya, korkuyordu hani.
Hmm. Evet, korkuyordu Ali. Burada kalırsa senin onu kötü adamlardan koruyacağını sanıyordu çünkü. <laughs> Ama meğerse bu sırada oğlumun kahraman sandığı Ali amcası en kötü adama, abisi Süleyman'ın katiline kol kanat germekle meşgulmüş.
Bak Özlem, o konu öyle değil.
Dur, dur daha bitmedi. Bu kahraman Ali amcanın oğulları o kadar umurunda değilmiş ki katilinin kızına aşık olmakta hiçbir sakınca görmemiş. Ha bir de bu yetmemiş. Bu, bu yetmemiş. Onunla evlenmiş. Onu korumak için söylemedin değil mi? O kızı hayatında tutabilmek için gözümün içine baka baka sorma dedim.
Anlatacaktım Özlem. Alican'ın iyileşmesini bekliyordum.
Sakın, sakın bana oğlunu düşünen baba rollerini oynamaya kalkma. Senin bir oğlun daha vardı. Ve sen onun hatırasına en büyük ihaneti ettin. Sana söylemiştim. Benden bir şey gizlersen sana ne yapacağımı söylemiştim. Yarın Alican'a iyilik verdikten sonra hayatından çıkacaksın. Bir daha onu görmeyeceksin.
Hayır Özlem, hayır. Bunu yapamazsın. Oğlumu benden bir kere daha ayıramazsın.
Bunu ben yapmadım. Bunu sen yaptın.